İkinci soru, elemanları tam sayılardan oluşan bir kümenin alt kümelerinin sayısı bu kümenin elemanlarının toplamından büyük ise bu kümeye cebirsel kümesi denir denmiş. Yani elemanları tam sayılardan oluşan bir kümenin alt kümelerinin sayısı. Bakın bu 5 elemanlı. Alt kümelerin sayısı nedir? 2 üzeri 5 yani 32. Bu kümenin elemanlarının toplamından büyük ise bu kümeye cebirsel kümesi denir demiş. Yani bunların toplamından büyük olacak. Bu şurası kaç yaptı? 12 büyüktür x kare artı x artı 12. 12'yi karşıya attım. 20 büyüktür x kare artı x'ten eşitliğe girmeye gerek yok. Zaten x'in burada x'in bir sayı olduğu belli, tam sayı. 4'ten de büyük olamayacak. Çünkü ben buraya 5 verirsem 5 artı 25'ten 20 olarak gelir. Hatta 4 bile versem 4 artı 16'dan 20 oldu. O halde 3 verdim buraya. Bu 9 olabilir. 2 verip 4 olabilir. 1 verip 1 olabilir ama bir kümede aynı elemandan 2 tane olmayacağı için bunu eledim. 0 verdiğim zaman bu da 0 oluyor. Yine eledim, aynı elemandan olamaz. Bakın ne demişti? Tam sayılardan oluşuyor. O halde ben x'e eksi 1 verirsem x'imiz 1 olur. X karemiz. X'e eksi 2 verirsem burası 4 oldu. X'e eksi 3 verirsem burası kaç oldu? 9, toplamları 6, şu an hala büyük. Hatta x'e eksi 4 verdiğim zaman x karemiz 16, 12 yaptı toplamları. Eksi 5 verirsem 25, toplamı 20 yaptı. Olmayacak. 20'den küçük istiyoruz. O halde bizim kaç tane kümede elemanımız var? Bu haliyle 6 tane gözüküyor. Ama hemen şuna dikkat ediyoruz. Bakın. X'imize aslında biz 2 ve 3 veremeyeceğiz. X'e 3 ve 2 vererek de şu değerleri bulmuştuk. O zaman bunları da sildim. Yani toplamda 1, 2, 3, 4 farklı x değeri bulabiliriz. Cevabımız E şıkkı.